Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Bybit borsasında copy trading özelliği nedir ve nasıl kullanılır, e, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce Bybit borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan hemen kaydolun butonuna tıklayacaksınız. Daha sonrasında buradan mail adresinizi yazacaksınız, bir şifre belirleyeceksiniz ve sonrasında devam et butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra Bybit hesabımıza geldiğimizde e, burada bakın yukarıda copy trading özelliği mevcut. E, şimdi copy trading nedir ve copy trading nasıl kullanılır, bunlar hakkında sizlere biraz bilgi vereyim. Öncelikle e, copy trading nedir? E, arkadaşlar copy trading e, burada başarılı traderların işlemlerini kopyalayabildiğiniz bir e, platform. Copy trading'de bazı traderlar var. E, bu traderlar bazı işlemler açıyor ve siz bu işlemleri kopyalayabiliyorsunuz. E, ve aslında bir pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Ancak e, sizin kopyalamış olduğunuz kişinin yaptığı işlemler e, kar da getirebilir, zarar da getirebilir. Yani yüzde yüz kar elde edeceksiniz diye bir şey yok. E, bu kişinin yaptığı işlem eğer zarar elde ederse sizin de bakiyeniz zarar elde etmiş e, olur. E, şimdi gelelim hemen buradaki copy trading kısmına. Burada arkadaşlar bakın geldik copy trade'e. E, şimdi bu kısımda baktığımızda daha fazla kazanca daha kolay erişmek için copy trading yapın diyor. Şimdi aslında copy trading, copy trading bir e, pasif gelir yöntemi diyebiliriz. E, çünkü siz herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Burada zaten bakın birçok e, trader mevcut. E, bu traderların her, herhangi birini seçiyorsunuz. Belirli bir bakiye belirliyorsunuz. Örnek veriyorum e, yüz dolarla veya yirmi dolarla işlem yapmasını istiyorsunuz. Ve bu kişi e, yaptığı işlemlerden, yani siz uyurken bile bu kişi sizin yerinize aslında alım satım yapmaya e, devam ediyor. E, burada bakın öğretici kısmı da mevcut. E, bu kısımdan daha detaylı da bilgiler alabilirsiniz. Ben zaten video içerisinde e, biraz anlatacağım nasıl kullanıldığını. Onun haricinde burada öğretici kısmına geldiğiniz zaman burada bakın birçok e, makale mevcut copy trading ile alakalı. Bunları da tek tek inceleyebilirsiniz. E, şimdi gelelim. Burada copy trading artık sizlerle diyor. Bakın bu kadar kullanıcı başarılı bir şekilde e, copy trading'e başlamış buradan. E, şimdi mesela bu kısımda arkadaşlar e, arama yapabilirsiniz ve burada traderları görebiliyoruz. Bakın seksen yedi sayfa burada e, trader var. Bazıları dolmuş mesela. beş yüz kişilik e, limit olduğunu görebiliyoruz. Bazılarında iki yüz elli kişilik limitler mevcut. Mesela ikinci sayfaya gelelim. Burada arkadaşlar bir trade gö-, e, trader görüyorum mesela. yedi günlük e, kazandırdığı işlemler yüzde yüz e, kar gözüküyor bakın. yedi günlük karını görebiliyoruz arkadaşlar. Toplamda işlem sayısını görebiliyoruz. Toplam takipçi sayısını vesaire burada görebiliyoruz mesela. E, burada açık olanlardan bakalım arkadaşlar. beş yüz kişilik bir e, kısımda iki yüz otuz bir kişi e, bu kişiyi takip ediyor ve bunun işlemlerini kopyalıyor. E, şimdi mesela takip etmek istediğiniz kişiyi buradan e, seçeceksiniz arkadaşlar. E, örnek veriyorum, herhangi birini şöyle seçelim.
E, şimdi bunun üzerine tıkladığım zaman burada bakın yukarıda e, ne kadar yüzdelik diliminde kazanç getirmiş yedi gün içerisinde. E, burada bakın e, kar oranlarını, kaç kişi e, takip ediyor vesaire bunları görebiliyorsunuz. Hangi paritelerde işlem yaptığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada geçmiş e, son işlemlerini görebiliyoruz. Mesela B T C U S D T'de e, beş x e, short işlem e, yapmış arkadaşlar. Bunları görüyoruz. Mesela burada yüzde beşlik bir kazancı olmuş. E, yine daha sonrasında B T C U S D T'de beş x long girmiş. E, yüzde bir e, kazancı olmuş. Yani son işlemlerine baktığımızda sürekli bir e, kazanç içerisinde olduğunu görüyoruz. Genellikle Bitcoin U S D T paritesinde e, short ve long işlemler açtığını e, görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan işlemlerine bakabilirsiniz. İşlemlerinde hangi pariteleri kullanıyor genelde, e, ne kadar kar elde etmiş ya da kar elde edebiliyor mu? E, bunlara bakıyorsunuz ve e, bunlara göre kendinize bir strateji belirliyorsunuz ve bu, bu trader'ı eğer beğendiyseniz arkadaşlar mesela e, buradan e, kopyalayabilirsiniz. Copy trading işlemlerine baktığımızda da yine e, burada bakın e, B T C U S D T short işlemlerde genelde e, kazançlı olduğunu e, görüyoruz. E, şimdi bu kısımda e, takip edin kısmına tıkladığınız zaman burada kullanıcı sözleşmesini kabul etmeniz gerekiyor. Onayla diyorum. E, burada bakın B T C U S D T bu pariteleri kullanıyormuş mesela bu e, kişi. Şimdi biz burada hangilerini kullanmak istediğimizi seçiyoruz. Mesela biz dedik ki sadece e, bunları kapatırım mesela. Ben dedim ki sadece B T C U S D T paritesinde işlem yapılmasını istiyorum. E, sadece bunu açık bıraktım. Ya da Bitcoin ve Ethereum paritesinde işlem yapabilsin. Diğerlerini istemiyorum dedim mesela. E, bunu e, seçebilirsiniz. İsterseniz hepsini seçin. İsterseniz bir tane seçin. Bu tamamen size kalmış. E, bu şekilde böyle e, seçiminizi yapabilirsiniz. Sonrasında tüm copy trading işlemlerine uygula diyor. Bakın burada pozisyon modu. E, şimdi bu arkadaşlar futures. Burada e, izole olduğunu görebiliyoruz e, pozisyon modunun. Burada kaldıraç kısmında bakın maksimum bir ila beş kaldıraç arasında e, seçim yapmamızı istiyor. E, burada mesela beş kaldıraç olarak e, seçtim ben bunu. E, yani en fazla e, beş x kaldıraçla işlem yapabilsin dedim bu kullanıcı benim bakiyemle. Emir maliyeti diyor arkadaşlar. Burada bakın emir maliyetine ne kadar bir e, para ayıracaksınız. Bunu seçiyorsunuz. Mesela örnek veriyorum her bir emir için on dolar mı ayırıyorsunuz ya da yüz dolarlık mı bir e, bakiye ay-, e, ayırıyorsunuz. E, bunu seçmeniz gerekiyor. E, daha sonrasında burada kar al, zarar durdur gibi, e, kısımlar var. E, bunları da yine yapmak ister, e, isterseniz yapabilirsiniz. Mesela bakın lütfen bir sayısına eşit veya bundan büyük bir tam sayı girin diyor yüzdelik dilimde. Mesela kar alma yüzdesi. Örnek veriyorum sizin bakiyeniz ile, e, yüzde bir, e, kar alırsa, e, otomatik olarak satışını yap diyorsunuz. Mesela ya da yüzde onluk bir kar alırsa, e, satışını yap diyorsun. Ya da burada yine zarar elde ederse işte belirli yüzdeliklerde zarar elde ederse, e, yine işlemi kapat diye burada, e, kar al ve zarar durdur stop loss, e, burada yapabilirsiniz.
Kullanılabilir bakiye kısmında buradan transfer edeceksiniz arkadaşlar. Spot hesabınızdan bakın. E, buradan copy trading hesabına e, gönderim yapmanız gerekiyor. Vadeli işlemlerden copy trading hesabınıza burada e, gönderim yapacaksınız. Mesela örnek veriyorum yüz dolar buraya gönderdiniz. E, emir maliyeti kısmına da mesela on dolar girdiniz. Her bir emirde on dolarlık e, bir maliyet e, seçtiniz. yüz dolarlık bakiye ile burada ilerlediğiniz zaman e, bu şekilde kopyalama işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burada bakın yine uyarı da veriyor. E, burada bakın e, kazanacaklarını asla garanti etmez diyor. Yani bu kısımda bu kullanıcı eğer zarar elde ederse siz de e, zarar elde etmiş olursunuz. yüzde yüz kazanacaksınız diye bir e, şey yok. Bunun haricinde bakın e, sağ üstte yukarıda kar paylaşımı kısmı var. Burada yüzde on olduğunu görüyoruz. E, bu da arkadaşlar eğer bu kişi size kar elde ettirirse, yani siz yüz dolar yatırdınız, örnek veriyorum yüz elli dolarınız oldu. elli dolarlık bir kar elde ettiniz, işlemi kapattınız. E, bu kişi elde etmiş olduğunuz karın yüzde onunu e, otomatik olarak kendine alıyor. E, bu da e, size bir hizmet verdiği için aslında size kar elde ettirdiği için sizin karınızdan yüzde on e, bu kişi de kazanmış oluyor. Bakın bu hepsinde mevcuttur. E, ama değişebilir. Mesela bu kişide yüzde ondur, başka birisinde yüzde beştir. E, bu değişkenlik gösterebilir. E, mesela bu kişinin kar paylaşımı yüzde on olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde copy trade işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. E, buradan hani dediğim gibi e, takip edin kişilerin özellikle son işlemlerine vesaire bakın. E, güzel işlem yapıyor mu? Kazanç oranları ne kadar? E, bunlara göre işleminizi yapabilirsiniz. Copy trading işlemlerim kısmına geldiğinizde de daha önce açmış olduğunuz copy trading işlemlerini görebilirsiniz. Kar oranlarınızı görebilirsiniz. E, yine bunda, e, bu kısımdan işlemlerinizi kapatabilirsiniz veya transfer işlemi yapabilirsiniz. Tekrardan buradan e, copy trading hesabınızdan vadeli işlemler hesabınıza aktarımlar yapabilirsiniz bu kısımda. E, bu şekilde göstermiş oldum arkadaşlar. Yani burada bakın birçok trader mevcut. Profesyonel traderlar. Bu traderların işlemlerini kopyalayarak e, bir pasif gelir elde edebileceğiniz bir kısım aslında copy trading dediğimiz e, özellik. Bu şekilde sizlere Bybit borsasında copy trading özelliğini anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.